Жыӏэ, мыр сыт?
İyi akşamlar. Şu anda Bandırma Kuzey Kafkasya Kültür Derneği'ndeyiz. Ben Bandırma Kuzey Kafkasya Kültür Derneği üyelerinden Vahdettin Bayram. Herkese koronalı iyi günler diyemeyeceğim. Koronasız iyi günler diliyorum. Şu anda elimde görmüş olduğunuz bir filtre. Bu koronadan dolayı sağlık çalışanlarımızın yaşadığı sorunlarla ilgili çözüm bulmak için koronanın başladığı günden beri düşünerek ortaya çıkardığım bir ürün. Şu anda elimde görmüş olduğunuz filtre kısmı bu. Şöyle söyleyeyim, motorlardaki yağlı filtrelerin mantığıyla çalışan, aldığımız nefesi suyun içinden geçirerek süzen bir ünite. Bu ünite cebimize herhangi bir klips veya mandalla takabiliyoruz veya kemerimize takabiliyoruz. O şekilde olacak. Bu filtreye bağlı hortumla bu yukarıda görmüş olduğunuz sol elimde tuttuğum burun aparatı. Bu aparatımızı burnumuza takıyoruz. Nefes aldığımız zaman bu filtrenin içindeki sudan geçen hava süzülerek ciğerlerimize alıyoruz ve dışarıdaki bakteri, mikrop, virüs, partikül bunlar suyun içinde süzülerek nefes almış oluyoruz. Bu suyun içerisine istersek türlü şeylerden, bitkilerden, bitki özlerinden, bitki yağlarından mesela nane, lavanta, limon gibi bitkilerin özütlerinden katabiliriz. Sevdiğimiz koku hangi olursa ona göre. Bu hem antioksidan bitkiler oluyor bunlar. Hem güzel, hoş kokulu bir nefes alma söz konusu olacak. Hem de aldığımız nefesi ve eğer havada suyun içine takılan şey varsa herhangi mikrop, virüs türü şeyler bunların ölmesini sağlayacak.
Sade suyla da kullanılabilir. O ayrı mevzu. Şimdi ben bu şeyi takacağım. Burun aparatını takacağım ve nasıl çalıştığını göstereceğim size. Şu burnumuza takılan iki tane plastik var. Bunlar ben malzeme bulamadığım için plastikten yaptım. Bunlar silikon veya şeyden olabilir. Kauçuktan olabilir. Yumuşak malzeme olması lazım. Şimdi biraz zorlanacağım burnuma takmakta. Şöyle. Evet, aparatımızı taktık. Bu tabii ki daha farklı bir şey olacak. Sadece bu sistemin nasıl çalıştığını göstermek için ben size bu çekimi yapıyorum. Şöyle filtreyi çeker misin yakından? Nefes alıyorum bakın. Görüyor musunuz? Çeksene şeyi, filtreyi. Çekiyor musun? Evet, bunun çalışma şekli bu. Herkese koronasız iyi günler diliyoruz.